Al mama. Oh, tarhana çorbasını çok seviyor benim kızım. Çok faydalı. Öyle diyor doktorlar. Çok faydalı diyor. Hadi al.
Abi.
Abi nerede? Abi yok. Ha.
Nene.
Hı. Nenem ne oldu?
Bak.
Bitti bitti. Hadi yallah. Ye diyorum yemiyor. Hadi gel sallayayım. Gel sallayalım. Gel. Ondan mı sallayalım? Ha, ondan sallayalım. Hadi. Oh, serin serin oturalım. Hadi gel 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 gel. Çok sıcak dışarılar evlatçı. Hadi Ayşe'yi uyut. Ayşe. Getireyim mi Ayşe'yi? Tamam getireyim. Ay. Of, yoruldum ama çok. Saat 4 oldu galiba. Annen gelecek şimdi biraz sonra. Hı. Al Ayşe'ni. Bunu mu istiyor, bunu mu? Bunu. Ha, üstünü yorgan da ört. Böyle. Hadi. Hadi Ayşe. Hadi. Oo. Oo, hadi. Ay çok yoruldum Allah'ım. Ay. Ay. Ay.
Allah razı olsun uşaklar. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz mi kadar? Yavrum iyisiniz. Hem de nasıl gidiyor hayat? Çok sıcak dışarısı. Parka götürdüm getirdim. Ay. Azeriyem. Ben de işte Orta Asya'dan bizde gelme. Şifa versin annem. Amin amin. Elcin hoş geldiniz hepiniz. Sefalar getirdiniz. Hı. Ay dur, çekme kafamı. Çekme kafamı, dur bakayım.